Selam Cem. Şimdi sana çok güzel bir sorum var.
Nedir abi?
Bence bilirsin. Amazon'da rakiplerimiz var. Her platformda ya da her satış yapılan yerde olduğu gibi rafta bile bir rakibin var aslında. Amazon'daki rakiplerimiz sence kimler?
En tehlikeli rakip Çinliler olabilir.
Genelde bundan bahsediyor. Ama bir rakibimiz daha var aslında. Evet doğru. Çinliler rakibimiz vesaire vesaire. Çinliler rakibimiz de, ben bu cümleyi çok sevmiyorum ama hani genellikle kullanılan şey olduğu için söylüyoruz. Bir rakibimiz daha var aslında. Büyük balık. Amazon. Amazon aslında bizim platformdaki rakiplerimizden biri. Çünkü Amazon tamam marketplace, işte satış kanalı vesaire, o işi ayrı. Bir de Amazon'un markaları var. Amazon'un sattığı ürünler var. Amazon'un kendi ürünleri var. Kendi markalarını çıkartan bir marka aslında sürekli olarak. Ve Amazon bunları kendi platformu üzerinden satışa sunuyor. Gayet doğal. Bundaki konu ne peki diye soracak olursanız, Amazon ürünlerimizi mi kopyalıyor? Konumuz bu bugün. Sence kopyalıyor mu? <laughs>
Elimizde kanıt var. Yakalanacaksın Jeff Bezos.
Aslında buna biraz daha birazdan örneklerle değineceğim. Gayet güzel bir konu oldu. Ben de gördüğümde çok şaşırdım. Bayağı da olay olmuş aslında. C N B C'ye falan çıkmış.
Abi trilyon dolarlık şirketsin Allah aşkına.
Bir sal bizi.
<laughs> Bir sal. Popi sen de sal bizi.
Bedri Amazon'a sinirlendiğinde verdiği bir tepki var. Ah Amazon. <laughs> Küfür edemediği için orada. <laughs> Peak Design diye bir marka var. Small bir business çanta üretiyorlar. Kendi tasarladıklarını söylüyorlar çantaları ve genellikle kamera çantası üretiyorlar ve cidden de satış yapıyorlar. Günde bin adetleri vesaire görüyor. Az önce grafiklerine baktım. Birazdan size de o grafikleri göstereceğim. Ve Peak Design'ın iddiası şu: Amazon ürünümüzü kopyaladı diyor ve bunu karşılaştırıyor. Hemen bakalım, gerçek misin Peak Design? <laughs> C N B C'de çıkan bir haber dikkatimizi çekti. Biz de bu yüzden bu videoyu çekiyoruz. Peak Design markasının ürettiği çantalar, Peak Design'ın C E O'su, Amazon'un ürettiği çanta. Aslında şöyle bir durum var. Şimdi tam olarak çalıyor mu? Ağır kaçmış biraz Peak Design'ın bu söylemi. Çünkü serbest piyasa arkadaşlar. Yani şimdi Peak Design diyor ki bizim diyor şöyle noktalarımız var diyor. Bak diyor burada bir logo var mesela. Amazon'un logosu, Amazon Basic logosu. Bizim logomuz da bu diyor. Peak Design logosu. Logomuzu kopyalamış diyor. Yandan açılan o şeyi kopyalamış diyor. İşte dikişlerimizi, stilimizi, aslında tasarımı kopyalamış diyor. Yani direkt olarak tasarımı kopyalamış diyor ama bu çokça yapılan bir şey zaten. Amazon'un yapması onları rahatsız etmiş.
Evet, ama orada da evet haksız bir rekabet oluyor. Koskoca Amazon, seni kendi kanıtladığın yer Amazon.
Amazon'un bu konularla başı çok dertte, onu kabul ediyorum.
Ha.
Ee, çok takmasa da Amazon bunu bence. Ama başı bir dertte, haksız rekabet konularından vesaire bayağı bir davası var bu arada. Yani Özellikle Avrupa ülkelerinde kafası çok ağrıyor. Avrupa çünkü böyle şeylere daha
Serbest rekabetten daha uzak bir yer Avrupa.
Aynen öyle ama Amerika'da Amazon maalesef bunu yapabiliyor. Şöyle bir bakalım. Bu Peak Design'ın Amazon listesi. Hemen altında da şu ürün var. Bu da Amazon Basics'in Amazon listesi. Ha bir de ama Amazoncum yani bunu da yapma. Baksana, Peak Design'ın modelinin ismi, yani Peak Design markanın ismi, çantaya verdiği isim şu: Everyday Sling. Şimdi Amazon'un çantaya ver Amazon'un çantaya verdiği isme bakın.
İsmi de varmış.
Everyday Sling abi, bu kadar olmaz ki. Ama bu bildiğin çalma. Hani biz yapıyoruz. <laughs> Şimdi hani ben dedim ya, biz de kopyalıyoruz. Okey. Ama bizim bari yani kopyalamanın da bir şeyi vardır. Ayıp. O kadar da olmaz yani. Bu linki de aşağıda bulabilirsiniz incelemek için.
Amazon benim ürünümü çaldı diye Amazon'a mı şikayet etmemiz gerekiyor? Nasıl oluyor?
Aa, evet yani temelde şöyle, Peak Design gidecek buna bir işte copyright tasarımdan vesaire patent alacak ve Amazon'a şikayet edecek. Diyecek ki bu marka benim ürünümü <laughs> kopyalamış.
Sonra. <laughs>
Amazon'a Amazon'a şikayet edecek yani çünkü başka bir şey yapamaz. Orada Amazon'da supportlar, ayrı bir support bölümü var.
Evet. Aha.
Şikayet etmesi gereken yer orası. Ama patenti varsa. Ama patenti olsa Amazon bunu yapmaz bu arada. Peak Design'ın Amazon listesindeyiz arkadaşlar. Peak Design Everyday Sling. Liste burada. Görseller burada. Ürün görselleri. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum böyle. Şimdi Amazon'un listesine gidelim. Bakın hala satışta, aktif. Amazon'un listesi currently unavailable. Satışta değil arkadaşlar.
Amazon Peak Design'ı geçmiş mi peki?
Onu göremiyorum. Bakayım grafiğine. Son iki yıllık grafiğe göre hiç satış yapmamış görünüyor. Ama bu grafikler yanıltıcı olabilir. Tabii yanıltıcı çünkü şu kategoriyi zaten Our Brand kategorisi Amazon'un bulunduğu kategori. Ve bu kategoriyi programlar genellikle çok iyi analiz edemez. Yani muhtemelen göremiyoruz şu an geçmişini. Amazon listesi de böyle. Burada başlığındaki Everyday Sling'i kaldırmış görünüyorlar. Ya başlıktan kaldırmış. Fotoğrafta başlıkta yazıyor Everyday Sling diye. Şöyle bir C T R L F yapalım.
Burada mazlum Peak Design yanında durmak için abi bence hepimiz bir Peak Design çantası sipariş edelim.
Zaten öyle bir furya da başlıyor bu arada. Amazon'un listesinin altına gittiğimizde burada bir yıldızlara tıklıyoruz. Bakın Peak Design Original diye bir kötü yorum var. Amazon'un listesinin altına kötü yorumlar bırakmışlar. Muhtemelen planlı olabilir. Peak Design bunu yaptırıyor olabilir. Bence böyle zaten. Buralarda incelersek buluruz muhtemelen. Ucuz kalite falan diyor. Zaten like Peak Design demiş yine. Buy real thing from Peak Design bir farklı yorum. Peak Design'dan alın diyor. Yani Amazon'un listesini bildiğin şey yapmışlar aslında. Saldırmışlar biraz. Çinliler değil bu sefer, Peak Design <laughs> saldırıyor.
Muhtemelen arkadaşlar, buna da dikkat edelim. Amazon listesi böyle, grafiğini göremiyoruz ama Peak Design'ın şu grafiğine bir bakalım arkadaşlar. Peak Design'ın grafiği harika. Şuradan itibaren sonuç vermeye başlıyor. Günde sekiz yüz satışlarla altı yüz yedi yüz satışlardan binli satışlara gidiyor. Günde ortalama bin yüz satış yapıyor. Sonrasında bayağı bir tepeye gidiyor. Günde bin altı yüz satışlara gidiyor. Fakat şu son dönemde ne olduğunu anlayamıyoruz. Mart ayından itibaren aşırı bir düşüş var satışlarda. Bu haber eski.
Haberden sonra yükselme var değil mi?
Haberden sonra hemen bakalım. Haber iki bin yirmi ikinin Ekim ayında veriliyor. Peak Design geçen Mart'tan beri Amazon'da ciddi satışlar yapıyor. Ağustos'ta en peak olduğu dönem ve Oktober'da satışları aşırı düşüyor Cem. on iki Ekim'de yine peak noktada bin altı yüz satış yapıyor. on iki Ekim'den sonra on dört Ekim'de bin üç yüze düşüyor. on altı Ekim'de hala düşüş devam ediyor. Binlere geldi. yirmi iki Ekim yedi yüz satıyor. altı yüz satıyor. altı yüz satıyor. altı yüz satıyor. bin üç yüzden altı yüzlere düşmüş haber yayınlandıktan sonra. Enteresan olmuş. Buralarda bir kesinti var. Muhtemelen başlarına bir şey gelmiş. Buy box çizgisi sürekli kesiliyor. O çizginin şöyle dümdüz olması lazım. Bakın şuralarda dümdüz o çizgi. Yani stok da bitirmiş olabilir. Şu peak noktasından sonra stok bitmiş ve stok yenileyememiş olabilir. O da ama, ama yani o tarihlerle direkt olarak eşleşmesi de çok garip. Aynen.
Amazon abi hiç girmese zaten komisyonlarından kazanmıyor mu ya?
Ondan da kazanacak.
Ya ekstradan bir rekabet yapayım, ben satayım, oradan kazanayım.
Ondan da kazanacak.
E, piyasayı büyütüyor.
Kazanacak.
Enteresan.
Aynen. Peak Design bununla çok güzel dalga geçmiş. Hemen ona bakalım. Videosunun belli bir bölümünü koyacağım. Yine bunun linkini altta bulabilirsiniz.
Yeah, keep combing that data.
Okay, I'll get right on it, boss.
We'll stop right there. That everyday sling, that's a hot seller. Let's basic this bad boy.
Right on. Aluminum hardware?
Uh, let's do plastic.
Durable zippers?
Uh, sounds pricey.
Flex fold dividers?
Let's do the floppy ones.
Done. But what do we call it?
I'm thinking the everyday sling.
That's good, boss.
Video çok hoşuma gidiyor. <laughs> Çok güzel dalga geçmemişler mi videoda? Peki Amazon'un uyguladığı bu tarife sadece Peak Design'ı mı? Tabii ki hayır. Bir başka haber Fast Company'de yayınlanmış Allbird isimli bir markadan geliyor. Allbird isimli marka şu arkadaşlar. Şu Allbird ayakkabıları. Şu da Amazon'un ayakkabıları. <laughs> Yani bunu çok incelemedim. Gelin bunu birlikte inceleyelim. Bulabilirsek. Tabii bunun linkini bulamadım galiba. Şurada bir görsel var. Amazon'dan alınmış bir görsel. Şu sol üst köşedeki Allbird, alttaki de Amazon. Bu en iyi satan ayakkabısıymış Allbird'ün. Amiral gemisi diyor kendi markası buna. Ve doksan beş dolara kaliteli bir ayakkabı yaptıklarını iddia ediyorlar. Amazon bizim ayakkabımızın tasarım olarak aynısını üreterek kırk beş dolara satışa sundu diyor. Daha düz bir taban, işte Daha saçma bir materyalden üretildiğini anlatıyor ama asinlerini bulamadık açıkçası. Biraz uğraşmak lazım bunun için.
Burada biraz Türk kafası da var. Hani bizim de Türkiye'de filan gibi markalar var. Onlar da Nike'ın, Adidas'ın tasarımlarını çalıyorlar. iki yüz üç yüz liralık malzemelerle beş yüz liraya satıyorlar. Aa, onu Amazon yapmış bu sefer.
Çok iyi bir noktaya değindin. Ya bizim Türkler tamam çok şey yapmayalım ama hepinizin malumu arkadaşlar. Hani bir firmaya gittiğinizde bir ürünle direkt olarak kafasından şunu geçiriyor. Ya bunu ben yapayım satayım. <laughs> Değil mi? Öyle yani bizim öyle bir huyumuz var ne yazık ki.
Evet.
Herkeste vardır muhtemelen ki Amazon'da var. Hani o kafa.
Ya da Amazon'da Türk bir yönetici var orada.
<laughs> Yani abi <laughs> bunu biz de yaparız.
<laughs>
<laughs>
Koskoca Amazon abi, ezer geçeriz filan.
Aynen. Ne yapıyor? Daha kalitesini daha ucuza satmaya çalışıyor. Tabii ki Amazon'da devasa bir data var. Biz sadece programlardan görüyoruz dataları. Onlar ellerinin ayaklarının altında datalar süzülüyor. Hangi ürün kaç tane satıyor, ne kadar satıyor, nasıl satıyor, hangi kelimeden satıyor. Hayal etsenize datayı. Yani biz programdan bakıyoruz acaba doğru mu değil mi diye yedi saat düşünüyoruz. Amazon'un elindeki kaynağı bu şekilde kullanması bence bir gün başına bela olacaktır. Çok da önemi yok Amazon yani. Bela olsun sonuçta. Peki bu bizim için olumsuz bir şey mi? Sence olumsuz bir şey mi?
Bizim gibi satıcılara çok fazla dezavantaj olacağını sanmıyorum. Çünkü senin verdiğin eğitimlerdeki iş modelinde biraz da piyasada yeni çıkmaya başlayan bir ürüne, telifli bir ürün değil de.
Aynen, Amazon benim benim gördüğüm kadarıyla Amazon o ürünlere hiç dokunmuyor. Çünkü neye dokunuyor? Çantaya dokunuyor mesela. Ayakkabıya dokunuyor adam. İşte ne bileyim kameraya dokunuyor. Hani böyle daha şey ürünlere, böyle kaba, hani daha böyle bilindik şeylere.
Aha.
Yani gidip de şey üretmiyor mesela, ne bileyim yeni çıkan bir makyaj tool, stres çarkı üretmiyor ya da yeni çıkan bir makyaj tool'u üretmiyor yani.
Stres charge'ı.
Ya da o tür şeylere girmiyor hiç. Ma- gidiyor kamera üretiyor.
Evet.
Direkt hani bizim giremeyeceğimiz piyasalara giriyor. Daha ucuzunu üretip giriyor oraya.
Sizin genelde kursiyerlerinizin de girdiği ürünler zaten maliyeti minimumda tutulmuş ürünler olduğundan herhalde Amazon'un daha nereden kısacağım diyebileceği bir durum olmuyor bir de.
<laughs> Aynen. Yani bize daha kalitelisiyle gelmesi lazım bizim piyasaya. <laughs> Biz de kalitesiz üretmiyoruz ama lütfen yani artık bizi de gömme orada.
Yanlış anlaşılmasın.
<laughs> Aynen abi, ne kadar ekmek o kadar köfte miydi?
Fiyat performans abi.
Ne kadar ekmek o kadar falafel.
Aynen öyle.
Ben bir vegan olarak.
Ne kadar? <laughs>
<laughs> Tamam, bu videodan bu kadar. Öyle bir video oldu. Bence zevkli.
Jeff Bezos'a selamlar buradan.
Peki bu durumla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bir kopyalama var mı gerçekten ortada? Yoksa Amazon'un yaptığı piyasadaki tüm oyuncuların yapabileceği bir şey mi? Evet, gerçekten öyle temelde. Çift taraflı bakmak lazım. Şimdi benim markam olsa cidden Olay çıkartırım.
Tamam.
Peak Design gibi. Ama dışarıdan baktığında da Peak Design kardeşim sen de o zaman bir copyright vesaire bir şey alsaydın diyorsun. Aslında piyasanın temelinde olan bir şey bu kopyalama. Herkes yapıyor. Yani bütün herkesin rakipleri var. Sonuçta hani Apple bir şey çıkartınca öbür gün Samsung gidiyor. Bambaşka bir kapıdan bakıp onu üretiyor. Mesela ne bileyim katlanabilir telefonlar değil mi Cem yani? Başka bir marka da üretecek onu. Mesela tekli kameradan çoklu kameraya nasıl geçildi telefon arkasında? Hangi marka geçti? Benim hatırladığım kadarıyla biri geçti, arkasından herkes geçti gibi oldu.
Ha.
Rekabet piyasası yani burada bunlar yapılacak. Buradaki asıl olay Amazon'un <laughs> üzerinde Amazon'un bunu yapması biraz koyuyor insanlara. E doğru, koyar. <laughs>
Evet, haklılar yani.
Evet evet bence de. Neyse bu videodan bu kadar arkadaşlar. Yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyorum. Aşağıda bunları bizimle paylaşmayı unutmayın. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Ben Muhammet Usta. Hoşçakalın.
Aa, bir dakika abi.
Aa.
Bir de Amazon benim ürünümü çaldı diyen varsa kanıtlarıyla birlikte iletirse bize hemen video yapalım.
Aa, o kadar değildir. Yoktur o, o bizde. Abi şurada dört yüz kişi izleyecek miydi? Herkese hoşçakal. <laughs>
Ben Cem Toprak.
Ben mi? Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın.